Ankara Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanelerinde onkoloji alanında hizmet veren birimlerin sorunları ve çözüm önerileriyle gelecek döneme dair projelerinin ele alındığı izleme ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Senato salonunda rektörümüz, rektör yardımcılarımız, tıp fakültesi dekanımız, onkoloji ile ilişkili anabilim ve bilim dalı öğretim üyelerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız ve daire başkanlarımızın katılımıyla gerçekleşen izleme ve değerlendirme toplantısı rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın açış konuşmasıyla başladı. Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin tıp fakültesi ve hastaneleriyle sağlık alanında Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden biri olduğuna dikkat çekti. Üniversite yönetimi olarak multidisipliner çalışmaları çok önemsediklerini, bu kapsamda farklı birimleri bir araya getirdiklerini ifade eden Rektör Ünüvar, onkolojinin bütün boyutlarıyla ele alınacağı bugünkü toplantıda da atılması gereken adımların belirleneceğini dile getirdi. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin onkoloji alanında daha iyi hizmet edebilmesi için gayret sarf ettiklerini vurguladı.
Onkolojinin bütün boyutlarıyla konuşulacağı hususlarda bir gündeme alalım, değerlendirelim, konuşalım. Tarafları bir araya getirmenin şöyle bir faydası oluyor. Konuyu bütün boyutlarıyla konuşma, bütün taraflarla müzakere etme ve atılacak adımları belirleme şansımız oluyor.
Rektör Ünüvar'ın konuşmasının ardından sorun ve çözüm önerilerinin dile getirildiği sunumlara geçildi. Bu bölümde Cerrahi Onkoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Salim Demirci, Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı Başkanı, Kanser Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Hakan Akbulut, Radyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Başak Gülpınar ve Tıbbi Patoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Berna Savaş sırasıyla sunumlarını gerçekleştirdi. Birimlerinin mevcut durumları ve gelecek dönem projeleri üzerine bilgi verdi. Toplantı değerlendirme bölümüyle sona erdi.